Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Öğretmenim Zübeyde Hanım için ben buradayım. Uzun yıllar arayamadım, aradım bulamadım. Benim içimde bir ukde oldu. Tüm öğrenciler için değerli bir hocamızdır.
Ailemi çok küçük yaşta kaybettim Ahu Hanım. 5 yaşında köyde yetim olarak anılmaya başlanmıştım. Zübeyde öğretmen geldikten sonra tüm hayatım değişti diyebilirim.
İyi günlerinde, kötü günlerinde, hastalıklarında, her şeyinde o çocukları bağrıma bastım. Güzel bir eğitim verdim. O anne babalar da bana minnet duydular biliyor musunuz? Ben mecburdum biliyor musunuz? Çünkü Atatürk bizim baş öğretmenimiz. O bayrağı bize o verdi. Biz de o bayrağı bütün vatan topraklarında gezdirmek zorundayız.
Bir Şansım Olsa yeni bölümüyle yarın Show TV'de.